Herkese merhaba. Bugün dördüncü sınıf Türkçe üç ve dördüncü temalarının çalışma fasikülleriyle karşınızdayız. Bu beşinci videodur. Önceki videolara da kanalımızdan ulaşabilirsiniz. İlk sorumuza başlayalım. Açık söylemekten kaçındığı bir sorunu sonunda açıklamak anlamında kullanılan deyim hangisidir? Açıkça söylemekten kaçındığı bir sorunu sonunda açıkladık. Yani baklayı ağzından çıkardı. Değil mi? Bu şekilde kullanırız. Yaka silkmek, yani artık bıkmak anlamında. Burnundan solumak, bu da sinirlenmek anlamında. Dilinde tüy bitmek de bir şeyi çokça tekrar etmek, söylemek anlamında kullanılır. Burnundan solumak sinirlenince de kullanılır. Daha çok böyle hani çok öfkelendiğimizde bu deyime e, ihtiyaç duyarız, kullanabiliriz. Diğer soruma geçtim. Tahtadaki yazıda yapılan yanlışlarla ilgili hangi öğrencilerin söyledikleri doğrudur? Bakalım yanlışlara. Ders Türkçe, konu noktalama işaretleri. Nasrettin Hoca çocuklara dönerek şöyle dedi. Çocuklar, parayı veren düdüğü çalar. Virgül yanlış yerde kullanılmıştır. Hayır Ozan, virgül doğru yerde kullanılmış. Hitap ediyor. Çocuklar diyor. Devamında virgül koyabilir. Konuşma çizgisinden sonra küçük harfle başlanmaması gerekiyordu. Evet Emre, burada çocuklar derken Ç büyük olmalı. Emre doğru söylemiş. Konuşma bölümünden önceki ifadenin sonunda iki nokta kullanılması gerekiyordu. Evet, şöyle dedi dedikten sonra da yine iki nokta koyarız. Bu şekilde Emre ve Billur doğru söylemiş oldu. Yani B seçeneğinde doğru. Görevlerinden bazıları yukarıda verilen noktalama işareti hangisidir? Bakalım. Cümlenin sonuna konur. Sayılardan sonra sıra bildirmek için konur. Örneğin şuraya bir sayı yazalım. iki diyelim mesela. İkinci. Bazı kısaltmaların sonuna konur. Örneğin doktor, avukat. Nokta koyarız değil mi cümlenin sonunda? Nokta koyarız. Cevabımız A seçeneği olmalı. Evet. Arkadaşları Özgür'e hazırlamış oldukları çalışma için şu başlık önerilerinde bulundular. Ayşe, kıtaların keşfi. Serhat, en iyi buluş. Can, bunları iki var. Nisa, ilk icat. Özgür, çalışmalarında önemli icatları araştırdığına göre Özgür'ün hangi arkadaşının önerdiği başlık kullanması daha uygun olur? Önemli icatlar.
Bakalım. Kıtaların keşfi. Keşiften bahsetmiyor. İlk icatlar önemlilerden bahsediyor, değil mi? Önemli icat, ilk icat farklı. En iyi buluş, bunlar iyi ki var. Hangisi daha uygun olur sizce? En iyi buluş mu? Bunlar iyi ki var mı? Düşünelim. İcat. Kim tarafından bulunur? Mucit. Mucidin bulduğu şey icat, yani buluş. O zaman en iyi buluş uygun olacaktır. Bunlar iyi ki var. Ama bakın önemli icatları dediği için, çoğul ek kullandığı için Can'ın önerdiği başlık kullanması daha zor olur. Çünkü en iyi buluşlar deseydi eğer Serhat'ınki uygun olurdu ama bir tane değil. Önemli icatlar birden fazla olduğu için bunlar iyi ki var. Bakın burada çoğul ekimiz var ama burada yok. Dolayısıyla Can'ın önerdiği başlık daha doğru olacaktır. Cevabım C seçeneği. Evet. Sözcüklerin anlamlarını daha çok arttırmak ve daha etkili hale getirebilmek için pekiştirmeli sözcükler kullanılır. Örneğin ipince, kapkalın, sarı, başka ipince, kapkalın, kapkaranlık, apaydınlık gibi. Hangi öğrenci dağınık sözcüğünün pekiştirmeli halini doğru kullanmıştır? Dam dağınık, dap dağınık, darmadağınık, das dağınık. Hangisi? Dap dağınık, dam dağınık, das dağınık, darmadağınık. Bu bir darma, hani ikilemedir aslında, bu pekiştirme değildir. Burası dap dağınık deriz. Dap dağınık olmuş her yer deriz. Dolayısıyla metin doğru cevabımızı verir. Yani bu şekilde bir kelimeyle değil, darmadağınık da doğru bir kelime ama pekiştirmeler bir heceyle yapılır. Kelimeyle değil. Cevabım B seçeneği. Evet. Bakalım. Altı çizili sözcüklerin cümlede taşıdıkları anlamlarıyla eşleştirilmiş halleri hangi seçenekte verilmiştir? Koni. Koni geometrik bir cisimdir dediğimiz zaman koniyi terim anlamına eşleştirdi. Ahmet arkadaşlarından ilgi görmeyince kırıldı. E, Ahmet kırılamaz gerçekten, değil mi? Mecaz anlam. Elime aldığım poşet çok ağırdı. Yani taşıyamadım gibisinden ya da zorlandım. Ağır, hafif. Bu da gerçek anlamda kullanılmış. Dolayısıyla hangi seçeneğim uygun? D seçeneğim uygun. Bu şekilde bir şekil çıkması gerekiyor. Diğer soru.
Numaralanmış cümlelerin hangisinde sesli sözcük kullanılmamıştır? Yani eş sesli. Bakalım. Ördekleri çayda yüzerken gördüm. Çay kışın daha çok tüketiliyor. Evet, burada bir su birikintisi, burada da içilen çay anlamında kullanılmış. Tamam, burada sesleş kullanılmış. Sabah kalktığımda yüzümü yıkarım. Sayının yüzer basamağında dokuz vardı. Burada suratımız, yüzümüz. Burada da yüzler basamağı, basamak olan yüz, sayı olan yüz. Eş sesli, doğru. Diş sağlığı çok önemli. Fırçalamayınca diş çürüğü başlar. E burada ikisinde de diş dediğimiz zaman aynı dişten bahsetmiş. Herhangi bir eş sesli kelime kullanılmamış. Soğuktan elimizi korumak gerek. Gurbet ellerde çalışıyordu. Burada el dediği, bahsettiği kendi, değil mi? Elimiz, parçamız, vücudumuzun bir bölümü. Gurbet eller dediğimiz zaman yabancı eller, gurbet eller. Burada bahsedilen gerçekten el değil, değil mi? Gurbet ellerde, yani yabancıların olduğu yerde, başka bir memlekette anlamında cevabım üç olmalı. Diğer sorum. Aşağıdaki öğrencilerden hangisi deyimin açıklamasını birlikte kullanmamıştır? Emir. Çarşı çok kalabalıktı, iğne atsan yere düşmez. İğne atsan yere düşmez, çok kalabalıktı demek. Evet, anlamıyla birlikte kullanmış açıklamasıyla. Sinemaya gidelim diye çok ısrar etti. Başımın etini yedi. Başın etini yemek, çok ısrar etmek doğru. İstediği oyuncak alınınca çok sevindi. Ağzı kulaklarına vardı. Ağzı kulaklarına varmak, çok sevinmek anlamında açıklaması kullanılmış. Doğru. Kardeşim göz açıp kapayıncaya kadar bütün kitabı bitirmiş. Burada açıklama kullanmamış. Göz açıp kapayıncaya kadar, yani çok kısa bir sürede anlamında kullanılır ama açıklamasına yer vermemiş Denizli'de. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde karşılaştırma anlamı vardır? Hasta olduğum için arkadaşıma gidemedim. Karşılaştırma yok. Tuna'nın köpeği pamuk gibi bembeyazdı. Burada bir benzetme var. Karşılaştırma yok. İnsanlar boş zamanlarında en çok televizyon izliyormuş. Bakın, en bir karşılaştırma ifadesidir. En çok dediği için televizyon izlemesiyle diğer başka aktivitelerin sürelerini karşılaştırmış demek ki. Ne boş zamanlarında ne yaptığıyla ilgili en çok televizyon izliyorlarmış. Demek ki bir karşılaştırma ifadesi var diyeceğiz. Zaten en kullanılmışsa bu şekilde düşünmemiz gereklidir. Ayşe yorgun olduğundan yemek yapamamış. Bu da bir sebep sonuç cümlesidir. Karşılaştırma cevabımız C seçeneği. Evet, aşağıdaki öğrencilerden hangisi noktanın görevini yanlış açıklamıştır? Bitmiş cümlelerin sonuna konur. Nokta. Doğru. Saat ve dakika arasına konur. Nokta. Doğru. Eş görevli sözcükleri ayırmak için konur. Buraya virgül gelmesi lazım değil mi? Mesela pazartesi, salı, çarşamba derken arasına ne koyarsınız? Virgül. Bazı kısaltmaların sonuna konur. Ne konur? Doktor dedik, avukat dedik, değil mi? Yine nokta konur. Bu da doğru. Yanlış seçeneğim C seçeneği.
Evet, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu videolarımızı izlemenizi tavsiye ederiz. Kanalımıza abone olarak destek verebilirsiniz. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz değerli öğrenciler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.